Burada iki ada var. Bu adalarda, sınırlı koşullarda, karşınızdakinin mesleğini ve yaşını bilmeden sadece cazibesine odaklanıyorsunuz. Burası cehennem. Cehennemden kaçmayı başarırsanız cennete gidebilirsiniz. Cennette partnerinizle en iyi koşullarda vakit geçirebilir, mesleklerinizi ve yaşlarınızı açıklayabilirsiniz. Şimdi çekici bekar erkekler ve kadınlar cehenneme vardılar. Yaz sıcağında ıssız bir adada tek başlarına. Acaba duygusal fırtınanın ortasında hayallerindeki aşkı bulmayı başarabilecekler mi? Burası dünyanın en sıcak cehennemi, bekarlar cehennemi.